Alevli kesim makinelerinde parçaların keskin köşelerinde ısıdan dolayı bir yanma meydana gelmektedir. Köşe soğutma özelliğini kullanarak köşelerin daha keskin ve dik çıkmasını sağlayabilirsiniz. Ekranda görülen şekiller için bu uygulamayı inceleyeceğiz. Öncelikle köşe soğutma uygulanmak istenen şekil seçilir. Köşe soğutma ayarlarına girilir. Otomatik dönüşü inceleyeceğiz. Karşımıza çıkan pencerede iki stil bulunmaktadır. Yerleşimimiz için uygun olan şekli seçiniz. Örneğin radüs yapması için uygun yeriniz yoksa doğrusal dönüşü uygulayabilirsiniz. Doğrusal dönüş uygulamasını inceleyelim. Mesafe miktarı belirtilir. Örneğin 5 yazdım. Yani şu mesafeyi ifade etmektedir. Uygula diyorum ve bakın görmüş olduğunuz gibi şeklinize tüm keskin köşelerde soğutma özelliğini uyguluyor. Sağdaki şekil içinse manuel dönüş uygulamasını inceleyelim. Köşe soğutma ayarlarına girilir. Manuel dönüş seçilir. Bu şekilde dairesel dönüş uygulamasını uygulayalım. Uygula diyorum. Dönüş uygulamak istediğim köşeyi tıklıyorum. Bakın hangi köşeyi uygulamak istiyorsam o köşeyi tıklıyorum ve uygulamayı görüyorum. Sil komutu ile iptal etmek istediğiniz köşeyi iptal edebilirsiniz. Sil komutu seçilir. İptal edilmek istenen soğutma seçilir ve iptal işlemi gerçekleşir. Simülasyonda bu uygulamayı inceleyelim. Bakınız orada bir dönüş yaparak kesim işlemini gerçekleştirecektir. Burada bir soğuma sağlandığı için bu köşelerinizde yanma işlemi olmayacaktır ve daha keskin dik çıkacaktır.